Ahu Akın iç mimarımız, bizim moderatörümüz, artık biliyorsunuz güzeller güzeli, tüm e, tatlılığıyla renkleri anlatacak. Dekorasyonda renkler nedir iki bin yirmi üçte?
Bugün biraz daha ev konusunu işlemek istiyorum. Mesela, mesela turuncu renk.
Benim en sevdiğim şey evler.
Bu sene iki bin yirmi üçün trendi evinize daha enerjik, daha dinamik bir, bir tarz mı istiyorsunuz? Esasında bu müşteriyle iç mimar arasındaki bir bağdır. Evet.
Ben aydınlatmayı çok sevenlerdenim. Beyaz ışık, sarı ışık, gün ışığı.
Gün ışığı.
Bunların hepsini tartışmaya açmak isterim.
Benim kendi sayfamda ben puf da tasarlıyorum.
Onları gördüm. Hatta böyle etnik des- desenler vardı.
Evet, coffee table'lar da, evet, coffee table'lar da tasarlıyorum.
Çok güzeldi. Çok bayıldım ben.
Aynı zamanda bir de aydınlatma da tasarlıyorum.
Çünkü sen her pazartesi bizimlesin zaten.
Aynen.
Sen bizim kızımızsın artık. <laughs>